Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, aynı başlıkta attığım gibi aldı başını gidiyor. Kimden bahsediyorum biliyorsunuz. Türkiye İşçi Partisi, Erkan Baş ve arkadaşları. Şimdi en son söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Bana çok kızgın olduklarını biliyorum. Avrupa'da görüştüğüm bazı arkadaşlar da çok kızgın. Geçen gün yazdıklarımdan, yaptığım programlardan dolayı. Önce çok açık söyleyeyim. Eğer Türkiye İşçi Partisi bu kadar kendisine güveniyorsa, aynı 7 Haziran seçimleri öncesi HDP'nin aldığı kadar kendine güvenebiliyorsa, kararını alır. Baraj %7'ye düştü, tam bize göre bir dönem. Biz de bu dönemde çok kuvvetlendik. Halkımız bizi seviyor, işçi sınıfı bizi seviyor, memurlar bizi beğeniyor, bizim tarafımızda, ezilen halk bizim tarafımızda. Biz mutlaka bu seçimde kazanırız. %7, %10'da zorlanırız ama %7'de alırız. Her yerde tek başımıza giriyoruz. Kendine bu kadar güveniyorsan, bu kadar pohpohlanmayı gerçek zannediyorsan yapacağım budur. Hayır. 81 ilin 52, 44, 49 il ve 52 seçim çevresinde kendi listesinden girip 49 ilin dışındaki illerde ittifak adı altında giriyorsan, yani %7 barajını ittifak sayesinde alacaksan, kusura bakma ama sen %3'ü bile alamazsın. O devletten yardım alacağın o %3'ü bile alamazsın. Biraz daha kızın. Açıkladığın adaylar, saygı duyduğum, sevdiğim insanlar var aralarında. Ama adın Türkiye İşçi Partisi. Bir daha söylüyorum, adın Türkiye İşçi Partisi. Sosyalist olduğunu, Marksist olduğunu söylüyor musun bilemiyorum ama sosyalist olduğunu söylüyorsun. Açıkladığın adaylardan bir tane sendikacı ben şimdiye kadar duymadım. Duymadım. Duyan varsa anlatsın. Açıkladığın adaylardan bir tane memur sendikasından da insan duymadım. Bir tane şöyle bir sosyalisttir ya, biz bu insanın fikirlerinden çok yararlandık, söylediklerinden çok yararlandık dediğin bir aday görmedim. Sera Kadıgil ne kadar sosyalist bilmiyorum. Kimsenin sosyalistliğini ölçme gibi bir hakkım yok. Çok açık söylüyorum, böyle bir hakkım yok. Ama söylediği laf bana cevap hakkını veriyor. Ne demiş? TBMM'nin sol kanadını güçlendirmek istiyoruz. Bu Kürtlere ayıptır. Bu MHP ayıptır. Bu SYKP'ye ayıptır. Bu Yeşiller ve Sol'a ayıptır. Bu bundan önce destek veren bütün devrimci arkadaşlarımıza ve oradan seçilen seçilmeyen Bütün arkadaşlarımıza ayıptır. TİP kurulana kadar 5-6 yıl öncesine kadar sol yoktu. Şimdi siz sol kanadını güçlendireceksiniz. Hatta söyleyeyim, belki daha çok kızacaksınız. 80 öncesi CHP'nin sol kanadına ayıp. Kemal Anadolu'ya ayıptır. Süleyman Gence ayıptır. Sayayım mı daha? Bütün fikirlerine katılmadığım halde Fikri Sağlar'a ayıptır. CHP'nin sol kanadı vardı. Hatta sonra AKP'den milletvekili olan Ertuğrul Günay ayıptır. Meclisin sol kanadını oluşturacaksınız. Orada bir Ertuğrul Kürkçü var. Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Nereye koyacaksınız? Önemli isim olduğu için, herkes tarafından bilinen isim olduğu için Ertuğrul'un ismini veriyorum. Ya dünya kadar insan var. Bu havaya girmektir. Bunu yaşadık. Bunun örneklerini verdim. Çok kızmışlar arkadaşlar. Derin devletin adamı mı TİP diye. Adamı olmak zorunda değil. Bir tarafından popolanmak için adamı olmak zorunda değilsiniz. Biz Özden Toker'in, Metin Toker'in karısının adamı mıydık? Özden Toker ben oyumu HDP'ye vereceğim diye bizi gaza getirdiği zaman. Metin Toker'i bilmeyen var mı? Esas görevinin ne olduğunu. Yapmayın etmeyin. Çıkın 81 ilde biz çok iyi partiyiz. Biz 5 yılda öyle bir olduk ki oho diyorsunuz ya. %3 mü alırsınız, %5 mi alırsınız, %7 mi alırsınız? HDP'yi mi geçersiniz? Geçin. Alkışlayayım. Özür dileyecek misiniz diyorlar. Tabii özür dileyeceğim. Ama benim özür dilememin bir kıymeti harbiyesi yok. Neden yok biliyor musunuz? Benim özürümü ciddiye alırsınız almazsınız seçildiğinizde. Meclisin sol kanadını güçlendirdiğinizde ben özürümü dilerim. Ama seçilemediğinizde ve meclise gidecek sayıyı azalttığınızda siz özrünüzü nasıl dileyeceksiniz? Ne işe yarayacak o özür? Neşe Özgen de bana çatmış. Haddin değil. Herkesin haddi. Eleştirmek herkesin haddi. Ağır eleştirmek de haddim. O eksiltme olasılığı varsa, o risk varsa her türlü haddim var. Bana kimse haddimi bildiremez. Yanlıştır, şuradan yanlış söylüyorsun, biz böyle düşünüyoruz Ahmet Nesin deme hakkınız var. Haddiniz de var. Ama kimsenin bana sol adına haddini bilme hakkı yok. Haddi demiyorum, hakkı yok. Hele bir de okuduğu Türkçeyi, tipin şişirilmesiyle şişirilmiş tip arasında ciddi bir fark var. Bir arkadaş da yardımcı olmuş Neşe Özgen'e. Birisi edilgenmiş, birisi etkenmiş, şöyleymiş, böyleymiş falan filan. Tipin şişirilmesi TİP inisiyatifinde olmaz. Basında başlar. Böyle çok güzel, çok yumuşak giderler. Sonra televizyonlara çıkarlar. Sonra anketlerde birden bir bakarsınız ki en yüksek ankette %1,5. Ne yapacaksınız? Diyelim ki %2. Ne yapacaksınız? Diyelim ki %5 tek başınıza katılın, ne işe yarayacak o %5? Ne işe yarayacak?
Bunun seçim sonrası ne faydası olacak? Sizin artı olarak bu seçimlerde yapabileceğiniz ne var? Demiş ki çok zekiler. Ben bu zekaya o yaşlarda erişemedim. MHP'nin ve AKP'nin, dur bak tam neredeydi o? Hepsini sinirden karıştırdım. Bugün son kararı verdikleri için bu kadar. Bir de diyorlar ki tüm gücümüzle Yeşiller Sol Parti'ye destek vereceğiz. Amacımız AKP ve MHP'den sandalye almaktır. Bu ne demektir? AKP'nin ve MHP'nin güçlü olduğu illerde siz oradan oy alacaksınız. Ağlamazsınız. 2 kere 2 4. Ağlamazsınız. Bu kadar basit. 10 yıldır işte bu D'Hondt sistemini inceliyormuş Sera Kadıgil. Bunu 10 yıl niye inceliyorsun? Simülasyon hesapları. Bir hafta bilemedin 10 gün bilgisayara yüklersin, yapan gençler var, onlara verirsin. Şurada şu olursa ne olur, burada ne olursa, şu olursa ne olur diye. 10 yıldır inceliyorsun. 10 yıldır inceleyip bu karara vardıysan 10 yılda hiçbir şey anlamamışım bu D'Hondt sistemi. Yani 10 yılda inceleyip bunu demektir ki CHP milletvekili olmadan önce inceledin. D'Hondt sistemini inceleyip mi CHP'den milletvekili olma karar verdin? Sonra biraz daha inceleyince aradan zaman geçip ha HDP, Türkiye İşçi Partisi'ne geçeyim. D'Hondt'ta şöyle bir gelişme oldu. Oradan tek başımıza bazı illerde seçime gidelim. D'Hondt'u böyle mi incelediniz siz? Anlamadım ki bu kadar hangi adayla seçim alacaksınız? Filmini çok beğendiği, oyunculuğunu çok beğendiği insanlar, sonsuz saygım var hepsine, bütün içtenliğimden söylüyorum. Ama Türkiye İşçi Partisi dediğinde benim aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Dinçer Doğu geliyor. Evet, Dinçer Doğu geliyor. Kim olduğunu açın bakın internette. TİP'in aynı hatasını, eski TİP'in aynı hatasını şimdikiler fazlasıyla yapıyorlar. Aydınlarla, yazarlarla, oyuncularla. Hayır. Hayır, biz bunları çok denedik, gördük. İşçilerle, memurlarla, bunlarla, bunları ön plana çıkartmadığın zaman bunların sesine kulak vermek değil. Siz onu yapıyorsunuz. Onlar yerine konuşma hakkını görüyorsunuz. Eğitimli, aydın, entelektüel, elit tabaka olarak. Onlar adına kararlar alıyorsunuz. Hangi sendika sizi destekliyor? Hangi memur sendikası sizi destekliyor? Öyle bir parti olacaksınız ki sizin kendi gençlik grubunuz haricinde diğer gençlik grupları da sizi destekleyecek. Böyle çıkartacak. Bakın 68 kuşağına. Hepsi Türkiye İşçi Partisi içinden çıkmadır. Hepsi orada yetişmiştir.
Ve Türkiye İşçi Partisi'nin o 68 kuşağı gençliği 27 Mayıs sonrası serbest bırakılan kitaplar sayesinde bir takım şeyleri duyduklarından değil okuduklarından konuşmaya, tartışmaya başlayınca Türkiye İşçi Partisi'nden uzaklaştırılmışlardır. Bu çok tartışılması gereken bir konudur ama kimse tartışmıyor. İlk Türkiye İşçi Partisi Behice Boranların, Aybarların kurduğu bir partidir. Sendikacıların kurduğu bir partidir. Sonradan gelinen nokta, sol bir gün kendi içinde bunu tartışır mı tartışmaz mı bilemiyorum. Bir arkadaşım uzun uzun yazmış, bana gönderdiler bundan 11 tane mi ne soru bana sormuş. Siz hesaplaştınız mı? Hesaplaşmasam bu öz eleştiriyi ne zaman vereceğiz diye avaz avaz bağırmam bizim kuşağımıza. Yani bizim kuşağımız derken esasında bir tek Türkiye'de bulunan bir kuşak, 78 kuşağı. 68 kuşağı dünyada ismi olan bir kuşak. Onlardan kıskanıp mı bizim de bir kuşağımız olsun dedik de böyle bir isimden çıktık bilemiyorum. Fransa'nın, İngiltere'nin, Japonya'nın, Amerika'nın bir 78 kuşağı yok. Uydurduk oldu, tuttu, isim güzeldi. 68 ne kadar güzelse 78 de o kadar güzeldi. Biz bu öz eleştiriyi vermeliyiz derken kendimi hiçbir zaman muaf tutmadım. Ama yaptıklarımdan, ettiklerimden, konuştuklarımdan, yazdıklarımdan o öz eleştiriyi yaptığıma inanıyorum. Şunu çok açık söylüyorum. Bazı sosyalist arkadaşlar ya da sosyalist olduğunu söyleyen arkadaşlar gibi biz sosyalizmi getirelim, Kürt meselesini de çözeceğiz, işçiyi de çözeceğiz, memur meselesini de çözeceğiz, eğitimi de çözeceğiz. Hayır. Önce hangisi aciliyetse onu çözeceğimize doğru bir inancım var benim. Bu toplumda sosyalizmi getirme en az 200 yılsa sorunu senin 200 yıl sonra iktidarını beklemek zorunda değil. Hiç böyle bir mecburiyeti yok. Aciliyet ondaysa, çünkü barış olmadan, barışın olmadığı bir yerde sen ne işçi sınıfı, ne sendikalar, ne memur hakları, ne ezilen halklar, bilmem ne, hiçbir tanesini çözemezsin. Hem savaş halinde hem sosyalizmi olmuyor. Evet. İstediğiniz kadar isterseniz daha fazla kızın. Ama bu kadar inanıyorsanız kendinize o ittifaktan çıkın, 81 ilde katılın. O zaman o meclise solu getirin. HDP'nin getiremeyeceği, SYKP'nin bir diğer arkadaşların hepsinin adını sayamayacağım, çok kalabalıklar. Bizlerin getiremeyeceği solu siz getirin de görelim. Ama tek başınıza. O mertliği, o cesareti, mertlikten argo anlamında söylemiyorum, söyleyeyim. HDP'nin gösterdiği o cesareti, o mertliği gösterin 2015'te. O kararı alın. Alamıyorsanız Tek başınıza değil, çatı altında seçime girersiniz. Gerisi fasafiso. Aldınız başınızı gidiyorsunuz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.